Kızlarla takılma günü ve yanında sizi de götürüyorum. Galata Port'a geldik. Bakın. <laughs>
Tarafını seç. Süspansiyon. Ben bunu bilmiyorum. Aa.
Bugün kızlarla takılma günü ve yanında sizi de götürüyorum. Kıbrıs'tan geldiğimden beri kızlarla buluşamadık. Onlara getirdiğim şeyi de Kıbrıs'tan hala veremedim. O yüzden bugün hepsini vereceğiz. Umarım beğenirler. Galata Port'a geldik. Bakın. <laughs> Bugün sarıyız.
Renk piştisi.
Evet.
Aynen. Hadi bakalım.
Şimdi açız.
Çok açım.
Evet, Azra özellikle daha aç.
Ben bayağı açım.
<laughs> Sabahtan beri.
<laughs> Çok açım.
Ben geç kahvaltı ettim ama yine de yerim yani.
Biz yemek yiyeceğiz. Hani aç olun denildiği için ben de üstüme düşen vazifeyi yeterince yaptığımı düşünüyorum.
<laughs> Evet. Hatta biz karşıdan geldik.
Aynen öyle.
Sevval daha gelemedi. Sevval.
Şey bak yani çok
Buradan sana sesleniyoruz. Bakalım şimdi bir 15 dakikaya gelir herhalde diye umuyoruz.
İnşallah. <laughs> Gelmezse ben yiyeceğim.
Oturacağız artık.
<laughs> Hani aynen.
Ama kanka hızlı geliyor bu arada. Sipariş ilerideydi diye hatırlıyorum.
Bayağı ileride mi orada biliyor musun? Ya sıra da hızlı geçiyormuş. Onu da duydum bu arada.
Evet ama sipariş de hızlı geliyor.
Tamam, o iyi bayağı.
Şimdi gideceğimiz bir yer var. Ben bir kere denedim hamburgerini ve çok beğendim. Ballı acılıydı söylediğim galiba.
Fiyatlar da iyi diye biliyorum bu arada.
Fiyatlar da bence iyiydi. Yani evet.
Sen hamburger mi yedin? Sen ne zaman yedin?
Ballı. Ben Kıbrıs'a gitmeden önce.
O daha çok yeni.
Evet.
Tamam o zaman bozmamıştır.
Yeni yani. İnşallah. <laughs> Yanında patates falan da geliyor. Ya umarım aynıdır ya.
<laughs> Bence aynıdır. Ay.
Çünkü ben çok beğenmiştim.
Ama canım çok çekti yani.
Size de eğer aynıysa size de önereceğiz orayı. <laughs> Ganimetleri verdim arkadaşlara.
Kavuştuk. Benimki tarafını seç. Yine Kanka çok beğendim.
Beğendin mi?
Çok ben de aşırı beğendim.
Senlik değil mi?
Çok fresh. Denemek için.
Kıbrıs zaten sigara ve içkiyle biliyorsun ünlü.
Try, yeah, aynen. Vişne yani.
Vişneli ve
Abi denemezsem ölürdüm. Vanilya. Bu vanilya, bu vişne.
vanilya.
Hayır demiyorum.
Bunlar da magnetlerimiz.
Evet, magnet de çok
Eskişehir'den alınca kızlar seviyor herhalde.
Kanka ben çok seviyorum.
<laughs> Size de al.
Ve senin gibi kalmış olman daha böyle şey oldu benim için. Hala
Güle güle kullanın kanka. Şevval'in doğum günü hediyesi sonunda elime ulaştı. Yaşıyoruz.
Süspansiyon. Kanka bu aydınlatma gece lambası.
Lego mu?
Oh my god. Benim çekme kameram. Ay hep bunu istemiştim.
Kanka
Ay şu an kendi videoları gibi arkada mı bekliyorum?
Lego'yu yapıyorsun.
Yardım istersen yardım ederim.
Kanka çok güzel. Yapalım şu an.
Kanka çok ince. Çok parça yok mu? Çok parça var. Oh.
Birazcık çok güzel.
Fanus, çiçek ve lamba.
Arkada şarkı telif olur mu acaba?
Sen söyle o zaman şarkıyı.
That's my problem.
Annem gibi. <laughs>
My problem. <laughs> Ben bunu bilmiyorum. Aa, şey gibi, Güzel ve Çirkin'deki gül gibi.
Çiçek yapıyorsun.
O da böyle fanusun içinde. Ay çok güzelmiş.
Böyle olacak galiba.
Bir de buna pil takacak.
Ay çok güzel.
Ha, pilli ışığı da mı var?
Çiçek ne şey mi? Şakayık galiba.
Galiba.
Değil mi? Örtü ser. Örtünün içinde yap.
Kayboluyor kanka, çok küçük.
Çok minikmiş gerçekten.
Evet kanka, riske atmayalım.
Şu kağıdı da kaybetmeyeyim.
Aynen.
Aynen.
Yoksa hayatım mahvolur.
Ben bunu hiç görmemiştim bu arada.
Life deyince ben de hiç görmedim.
Aa çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar. <laughs>
Bu kızın kameraman skilleri beni öldürüyor.
Güzelmiş ya. Güle güle kullan.
Şey kanka nereden almıştın böyle?
<laughs>
Kanka link bu arada bırakabiliriz. Belki beğenenler olur.
Bırakabilir miyiz? Evet olabilir. Tam kapatıyor.
Arkadaşlar eve geldim. Şimdi bu Lego'ya başlayacağım ben. Çok heyecanlandım. Bir an önce o sonucu görmek istiyorum. Şu halıma bir şey sereceğim. Sevval öyle yap dedi. Bütün aynı parçaları bir yere topla falan dedi. Şimdi onu yapacağım. Hemen bir örtü gibi bir şey bulayım. Legolar minnacık ya. Çok mini. Bu da altı. Şu delikler de ışıkmış. Buraya pil takacağız. Buraya basınca da ışığı yanıyor sanırım. <laughs> Çok güzel ya. Bir grileri tabana yerleştir diyor. Tamam, öyle yapalım. Ben hemen bir grileri ayırıp geliyorum. Aşkım. Hayır, top değil o. Gel beraber yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Leona ile birlikte Lego yapacağız. Değil mi Leona? Ben şimdi biraz ayırdım. Yeşil paketi çoğunu ayırdım. Başlıyorum. <laughs> Arkadaşlar biraz yol kat etmeye başladım. Mantığı kavradık. <laughs> Dalımız ve yaprakları var. Ben bayağı bir ilerledim yani. Üçüncü aşamayı da bitirdim. Şimdi çiçekli paket kaldı. Bunu açıp devam etsem mi bilemedim ya. Yani videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ben ama yine devam edeceğim şimdi. Çünkü yorulmadım henüz. Ama bugünlük videomuz bu kadar.
Arkadaşlar yardıma Affan geldi. Şimdi o yapıyor birazcık da. Ve biz bayağı bir yol kat ettik. Affan bu çiçeğin dalını yapıyor. Leona da habire uyuyor. Bebecik uykusu yapıyormuş ya. Bitiyor.
Vloglar ne olacak?
Ve finish.